Merhaba arkadaşlar, yine son dakika transfer haberi ile karşınızdayız. Galatasaray'da gündem orta saha transferi. Sarı Kırmızıların gündeminde Manchester City forması giyen genç, genç yıldız geldi. İşte bu genç yıldız kimdir? Bu videoda detaylı şekilde öğreneceğiz ancak videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayınız ve videoya like atmayı unutmayınız. Hadi şimdi videoya geçelim. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim Süper Lig'in başlamasına 8 gün kala orta saha transferi için acele edilmesi gerektiğini ifade etti. Florya'da çalışmalarını tam kadro halinde sürdüren Sarı Kırmızılar takımda transfer yapılabilmesi için öncelikli olarak futbolcu satışı gerçekleştirmek zorunda. Son olarak kadrosuna genç yıldız adayı Kerem Aktürkoğlu ile güçlendiren Galatasaray'a tek beklenti en az iki orta saha takviyesi. Bol alternatifli kadrodan memnun olan Terim'in en az iki takviye istediği ifade edildi. Galatasaray yönetimde Fatih Terim'in sunduğu rapor doğrultusunda çalışmaları sürdürürken gündeme sürpriz bir isim geldi. Galatasaray transferde vites taktı. Yeni sezonda alternatifi geniş bir kadro kurmak isteyen Sarı Kırmızılar yönetim rotayı bu kez bonservisi elinde olan Aleix Garcia'ya çevirdi. Son olarak Manchester City ve kiralık olarak Moiscon formalarını giyen İspanyol orta saha oyuncusu için ilk adım atıldı. Bu oyuncuyu fırsat transferi olarak gören Galatasaraylı yöneticiler oyuncunun menajerine ilk teklifi yaptı. Fatih Terim de onu çok istiyor. Teknik direktör Fatih Terim'in yeni sezonda kadroda görmek istediği 23 yaşındaki oyuncu hem merkez hem orta saha hem ön libero hem de 10 numara pozisyonda oynayabiliyor. Geleceğin yıldız adayları arasında gösterilen Garcia için şartlarının zorlanması bekleniyor. Yeniden bir araya gelecekler. Takvimin haberine göre Galatasaray Garcia dışında birkaç kulübün daha talip olduğu ortaya çıktı. Yani Aleix Garcia Galatasaray dışında birkaç kulüp daha teklif yapmış. Bu nedenle bu oyuncuyu rakiplerine kaptırmak istemeyen Sarı Kırmızıları yöneticilerin elini çabuk tutarak Garcia ve menajeriyle birkaç gün içinde bir araya geleceği gelen bilgiler arasında. Performansıyla göz dolduruyor. Geçtiğimiz sezon Milescone'da kiralık olarak forma giyen Aleix Garcia 25 resmi karşılaşmada oynarken 5 gol 3 asist yaptı. Performansıyla göz doldurmayı başardı. Yani şu anda Aleix Garcia'nın Galatasaray'a gelme ihtimali yüksek ancak sadece Aleix Garcia'ya sadece Galatasaray teklif yapmadı. Daha birçok önemli kulüp, daha birçok yüksek kulüp Aleix Garcia'ya teklif yaptı. Çünkü Aleix Garcia geleceğin yıldızlarından gözüküyor. Geleceğin yıldız adayı olarak gözüküyor ve birçok kulüp Aleix Garcia'ya teklif yaptı. Yani Galatasaray'a şu anda geleceği kesin değil ancak inşallah gelir diyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.